Five Nights at Freddy's 2 yani Freddy'nin pizza dükkanında 5 Gece 2 filmini izledim. Dostlar, öncelikle şunu bildirmem gerekiyor. Benim normalde oyunlarla falan pek bir alakam yok. Yani oyunlarla alakam var da bu serinin oyunlarıyla alakam yok. Çünkü ben genelde bu tarz şeylerden korkan bir insanım. Hatta şu anda Batman Arkham City oynuyorum. Onu oynarken bile tek başıma korkuyorum. Bu sebepten de bu oyunlara hiç bulaşmadım. Muhtemelen bulaşamam da. Ama ne olduklarını aşağı yukarı biliyorum. Birkaç tane videosunu falan izlemiştim. Türkiye'de insanların bu seriye ne kadar ilgili olduğunu da biliyorum. İkinci film çıkana kadar bana birçok kişi sormuştu. Abi inceleme gelecek mi, gelsin falan tarzında. Ben de filmi ön gösterimde izleme fırsatı buldum ve bu yüzden video çekmek istedim. Kısa ama öz, aynı zamanda bir noktada detaylı bir video olacak. Filmi spoilersız inceleyeceğim, merak etmeyin. Öncelikle şuradan giriş yapmak istiyorum. Bu film kesinlikle ilkinden çok çok daha iyi. Birinci filme anlatmak istediği hikayeye göre bence çok düşük bir bütçe verilmiş. Yani 20 milyon dolar falan civarında. Ama ilk film bu gişeye rağmen inanılmaz kar getirdi, inanılmaz izlendi. Bu yüzden hemen ikincisi geldi ve aynı zamanda bütçesi biraz daha artırıldı. Yine de aşırı tavan yaptırmamışlar bütçeye, yani deli gibi kar etmişler ama bütçe sadece 16 milyon dolar artmış. Bu filmin bütçesi 36 milyon dolar. Fakat buna rağmen bence bütçeyle beraber filmin kalitesi gerçekten arttırılmış. Görsel efektler, oyunculuklar falan bir noktada daha iyi hale gelmiş. Hatta filmin hikayesi tamamen kendisi bile ilkinden çok çok daha iyi. Ama burada şunu karıştırmamak gerekiyor. Ben şu anda filmi ilkiyle kıyaslıyorum. Fakat genel olarak bakacak olursak maalesef bu film de kötü bir film. Piyasadaki herhangi bir korku filmiyle veya herhangi bir filmle kıyaslanamaz bence. Bayağı sıradan, hatta bazı yerlerde kötü olan bir film bu. Ama yine de eğlenceli. Evet, belki de eğlenmeyi amaçlamıyor, yani eğlendirmeyi amaçlamıyor ama ben izlerken çok eğlendim. Eğer bu filmi izlemeye karar verecekseniz, ben yine de gideceğim abi diyorsanız kesinlikle arkadaş grubunuzla gidin. O zaman inanın bana hem eğleneceksiniz hem de bazı yerlerde korkacaksınız. Korkacaksınız diyorum çünkü filmde bolca jumpscare var. Zaten galiba bu serinin oyunlarının yaptığı şey de buydu. Jumpscare'lar popülerdi, meşhurdu. Filmde de bundan bolca var arkadaşlar. Aynı zamanda her ne kadar bu direkt olarak devam filmi olsa bile ilkini izlememiş olsanız da bence hikayeyi anlayabilirsiniz. İlkini kesin olarak izlemek zorunda değilsiniz ama izlerseniz tabii daha iyi olacaktır. Bir de ben yine filme kötü dedim ama dostlar, bu filmi izlediğiniz zaman eğer oyunlara hakimseniz, oyunları seviyorsanız bu filmi de sevebilirsiniz. İlk film maalesef oyuna gönderme konusunda biraz sınıfta kalıyordu. Ne iyi bir filmdi ne de iyi bir uyarlamaydı. Ama bu film her ne kadar iyi bir film olmasa bile bence iyi bir uyarlama. Oyunları bilen ve seven insanlara o kadar fazla göz kırpmışlar, o kadar fazla gönderme yapmışlar ki yanımda oyunu bilen arkadaşlarım çıldırdılar. Oha bak bu da oyundaydı, şu oyunun aynısı, bu da oyundaki gibi falan diye bayağı sevindiler. Onlar da belki filmi sevmemişlerdi ama oyun göndermeleriyle beraber bayağı keyif aldılar. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama oyunda bulunan müzik kutusu, maske, telsizler ve daha inanın bana birçok şey yine filmde bulunuyor.
Ayrıca dediğim gibi ben bu serinin oyunlarını oynamadım ama filmi izledikten sonra aşırı ilgimi çekti. Belki yanıma birkaç kişi alarak bu oyunları oynayabilirim. Keşke filmin bütçesi biraz daha fazla olsaydı, üzerinde biraz daha uğraşılsaydı. Çünkü bu evren gerçekten de potansiyel vaat ediyor. Benim ilgimi çekmeyi başardı mesela. Bir de filmin yazılardan sonra sahnesi bulunmakta. Eğer sinemaya giderseniz onu izlemeden gitmeyin lütfen. Üçüncü filme güzel bir köprü kuruluyor. Evet dostlar, ben buradan söylemiş olayım. Bu serinin üçüncü filmi de kesin bir şekilde gelecek çünkü duyurulmuş oldu. Bu videoyu izleyip gaza gelmezsiniz umarım. Umarım beklentinizi yükseltmiyorumdur. Yani dediğim gibi karşımızda kötü bir film var. Ama bunun yanında eğlenceli, bazı jumpscare'larla beraber korkutan ve oyun severleri mutlu edecek bir film bulunuyor. Şunu da söylemem lazım. Eğer arkadaşlarımla beraber izlemeseydim ben bu kadar keyif almazdım. Kimi yerlerde o kadar güldük, o kadar kahkaha attık ki film resmen sonuna kadar akıp gitti. Bakalım 3. film nasıl olacak? Ben bu filmin ne kadar izleneceğini merak ediyorum. Eğer bu da çok izlenirse umarım 3. filmin bütçesini arttırırlar ve daha iyi bir şey yaparlar. O zaman onu daha da keyif alarak izleyebiliriz. Evet dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kısa ve öz bir inceleme olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.